Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir programla sizlerle beraberiz. Bu hafta çok önemli konuları ele alacağız ve iki değerli konuğum var. 2024 yılına nasıl girdik? Bir bunu konuşacağız. Tabii gelişen trendleri, iş dünyasını etkileyen önemli gelişmeler, analizler neler? Teknoloji işin neresinde? Biz neredeyiz? Bunları konuşuyor olacağız. Hiç vakit kaybetmeden konuklarıma geçmek istiyorum. Ağustos'ta kurucusu sevgili Özlem Güser hoş geldiniz. Merhabalar. Ve Teknolojide Kadın Derneği kurucusu, aynı zamanda yönetim kurulu başkanı Zehra Öney, sizler de hoş geldiniz. Merhabalar. Öncelikle bizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugün konuşacağımız konular da beni oldukça heyecanlandırıyor. Ee, bir an önce başlayalım istiyorum. Özlem Hanım, sizle başlamak istiyorum. Şimdi 2024'ü etkileyen mega trendler diyoruz. Aslında bunlar dünya trendleri. Biz de ülke olarak e, aslında hiç fena sayılmayız bu trendleri takip edip, analiz edip. Buna göre bir yol belirlemede aslında iyi bir noktadayız diye düşünüyorum. Tabii sizden dinleyeceğiz detayları ama isterseniz öncelikle büyük bir özenle hazırladığınız 2024 trendlerinde neler var? Bunları sizden dinleyelim. Sevgili Tankut, öncelikle çok çok teşekkürler bu fırsat için. Gerçekten tüm Ağustos ekibi olarak çok uğraştığımız ve birbirinden değerli 50 kişiden görüş aldığımız konunun uzmanı, 50 kişiden görüş aldığımız ve 19 ayrı kategoride olan bir e, trend raporu bu. E, sevgili Zehra da e, görüş veren kişilerden bir tanesi, bize değer katanlardan bir tanesi. E, senin de dediğin gibi mega trendler aslında sadece günlük değil önümüzdeki minimum 5 ile 25 yılı değiştirecek, dönüştürecek trendler. O nedenle hani bizim de ülke olarak veya herhangi bir kişinin, ülkenin bunun dışında kalması gibi bir şey olmuyor. Lüksü öyle bir durumu olmuyor. Şimdi baktığımızda aslında 3 tane ana trend var. Bir tanesi dijitalleştirme. Sevgili Zehra biraz sonra bunu hepimizden daha güzel bir şekilde anlatacak eminim ki. Onu Çünkü, dinleyeceğiz teknolojinin gelişiminde. Bütün her şey, konuşacağımız şeylerin neredeyse hepsi dijitalleşme odağında dönmeye başlayacak. Bu tarım için de böyle şey geçerli. Ondan sonra NASA'nın Mars'ta koloni kurması için de teknoloji çok önemli hale geldi. Ama farkı artık bu yaratıcı yapay zeka ile hayatımızın kalbine oturması. Bir diğeri sürdürülebilirlik. Yani işte... Şu anda Şubatın ortasındayız. Ben böyle geldim. Üstümde palton bile yoktu. Evet. Ee, hoşumuza gidiyor ama hiç sağlıklı bir şey değil. Sürdürülebilirlik bütün hayatımızı, işte seyahatten gastronomiye kadar her şeyimizi etkileyecek Çok yaşam doğru. tarzımızı etkileyecek bir konu. O nedenle önemli. Üçüncüsü şu anda insanlar, daha doğrusu dünya çokluk krizin içinde olduğu için, hani birbirine grift haline gelmiş çokluk krizin içinde olduğu için insan davranışlarındaki değişiklikler, yani birincisi hem sürdürülebilirlik hem de dijitalleşme anlamında şeylere uymamız gerekiyor. Yeni dünya düzenine uymamız gerekiyor. Şöyle bir şey söyleyeyim, önümüzdeki beş yıl içinde çalışanların, sahip oldukları özelliklerin yüzde 44'ünün yenilenmesi gerekiyor. İnanılmaz bir oran. Şimdi düşündüm şöyle bir hızlı da. Yüzde 44. Yani değişim bu. Evet. Beklenen. Evet, yapay zekaya paralel olarak beklenen. Peki, şöyle bir baktığınızda aslında teknolojinin de bayrağı alıp önde koşturduğu bir dönemde yapay zekayı sizce ülkemizde veya dünyada ne kadar iyi kullanıyoruz yani, ne kadar doğru kullanıyoruz veya yüzde kaçını kullanabiliyoruz? Çünkü olağanüstü bir şey bu. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi iklim krizi, yani sürdürülebilirlik, iklim krizi, teknoloji, trendler bunların hepsi bir araya girdiğinde aslında konu konuyu açıyor. Çünkü birbirine farklı kulvarda giden iki konu aslında yani sürdürülebilirlik dediğimiz noktada yapay zeka aslında onun tam karşısında duran bir şey. Çünkü müthiş bir enerji tüketimi da. icap ediyor. Ee, burada markalar tabii nasıl konumlanacak, neler yapacak bunları sizlerden dinleyeceğiz. Ben şimdi e, sevgili e, Zehra Hanım'a geçerek biraz e, işin yani çözerse teknolojide kadın çözer <laughs> diyerek bir size söz vermek istiyorum. Teknolojide Kadın Derneği amacı e, kurulduğundan bugüne ne, nerelerdeyiz ve hedefler neler? Zehra Hanım sizden biraz bunları dinleyelim. Çok teşekkürler Tankut. Biz de heyecanla Augusto'nun 2024 trend raporunun teknoloji tarafına destek vermeye çalıştık. Biraz önce sevgili Özlem çok önemli bir şey söyledi. Bizim kuruluş amacımıza çok işaret eden bir şey. Dedi ki dünyada insanların %44'ünün çok hızlı bir şekilde yetkinlik değiştirmesi ve güçlenmesi gerekecek dedi. Diğer türlü artık normalde yaptıkları işleri yapamaz hale gelecekler dedi. Evet. Yani iş kayıpları, o bahsettiğimiz iş kayıpları oluşacak dedi. İşte 2019 yılında da 75 kurumun aynı hedefte, ben kurucu başkanıyım derneğin, benim işaret ettiğim bu önemli hedefte birleşmesiyle birlikte Teknolojide Kadın Derneği'ni tam da bu konunun önemi için kurduk aslında. Teknoloji alanında uzman, yetkin, insan kaynağı yetiştirmek. Ee, bunu yaparken de e, 1980'lerden beri teknoloji alanında yer alma konusunda çekimsel kalmış olan kadınların teknoloji alanına ilgi duyması, motive olması ve bu alanda uzmanlaşmasını sağlayacak pozitif bir aslında ortam yaratmak için kurduk derneğimizi. Dernek fırsat eşitliği ve çeşitliliği savunuyor. Yani sadece kadın ya da erkek demiyor. İnsanın teknolojiyle birlikte güçlenebilmesi ve bu çağa uyumlu. Bundan sonra özellikle yapay zekanın yönetileni değil, yöneteni olmasını sağlayabilecek yetkinlikleri kazanması için uğraşıyor. Vallahi ne kadar değerli aslında. Yani çok çok önemli. Ben Ze çok özür dilerim. Ben Zehra'nın ve e, Teknolojiyle Kadın Derneği'nin yaptığını şu anlamda çok önemsiyorum, çok değerli buluyorum. Çünkü teknoloji kadınla erkek arasında bütün dünyada ve ülkemizde var olan ayığımı en hızlı kapatabilecek sektörlerden bir tanesi. Çünkü kodlama öğrenen bir genç kız, e, kocasından ya da babasından izin almadan, evden çıkmadan hayatını kazanabiliyor. Doğru. Özellikle bizimki gibi ülkelerde çok önemli bir değer olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle. Buradan. Mesela pazarlama, iletişim, reklam gibi alanlara baktığımızda hep işletme ekonomi mezunlarıdır aslında normalde. Pazarlama alanına giren profesyoneller buradan yetişirler. İşte halk ilişkiler, e, iktisat, işletme, bu alanların şansı çoktu. Ama şimdi o kadar değişti ki teknolojiyle bu dünyanın isterleri, tamamıyla veriye dayalı bir pazarlama altyapısı oluştuğu için, analitik düşünen, veri ve veri bilimiyle yakından ilgilenmiş, e, bu alanlarda eğitim almış, özellikle sistem alanlarında e, eğitim almış insanların artık pazarlamada, iletişimde şansı çok daha fazlalaştı. Hatta Tamamen bu tarz e, insan kaynağı arıyor, firmalar pazarlamada, iletişimde, reklamda çalıştırabilmek için. Çünkü yapay zeka tabanı artık özellikle reklam konusunda, yani reklamın ölçümlenmesi konusunda ya da oradaki aksiyonların belirlenmesi konusunda tamamen yapay zeka tabanlı ürünler artık kurumların hayatına girmiş durumda. Bunu anlayacak, buradaki veriyi analiz ettirebilecek, doğru verileri işletebilecek ve bu alanda, şirkete fayda sağlayabilecek analitik insanlar artık bu bölümlerde olacak. Doğru. Yani buradan bile dönüşümün ne kadar hızlı başladığını söyleyebilirim. Yani kesinlikle o yüzde 44 de çok ciddi çok bir oran tabii akın. ki. Ee, peki ne durumdayız? Nasıl girdik 2024'e? Ee, önce bir adım geri gidip şunu söylemek istiyorum ben. Evet yüzde 44 değişim gerekiyor önümüzdeki 5 sene içinde. Ama acı olan olay şu. Bütün dünyada yapılan araştırmalara göre her 7 kişiden Sadece bir tanesi gönüllü olarak kendini geliştirmeye ve değiştirmeye açık. Yani diğer altı kişisi kriz olmadan, mecbur kalmadan e, bunu yapmıyor. Halbuki bu şu andaki dünya düzeni de çok tehlikeli bir şey. Zehra'nın da söylediği gibi data ekonomisi geliyor. İşte yapay zeka ile hiper kişiselleştirme geliyor. Sadece reklamcılık değil, ürün için de geçerli, hayatımızın her alanı için geçerli. Özellikle pandemi sonrası... E, biricik olma duygumuzu kaybettiğimiz için pandemi sırasında bireysellik çok önem taşımaya başladı. Değil mi? İnanıl bu fark edilir bir noktaya da geldi bu park arada. Fark edilir noktaya geldi. Tabii ki, yani çok basit, freelancerlık bile... Aslında bireyselliğin sonucu olan, yani ben e, bir ki. şeyle çalışmak istemiyorum, sadece bu projede freelance olarak çalışmak istiyorum. Sizi sevmediğim zaman bu projeden de çıkacağım demek bu aslında Doğru. baktığınızda. Hani e, yapay zeka, yaratıcı yapay zeka e, bence insanlar bence değil herkese göre, e, insanları daha zeki, daha başarılı e, veya daha akıllı yapmayacak. Sadece daha hızlı yapacak. Ama bunun altını doldurmazsak biz işte sanat, edebiyat, müzik, genel kültürle doldurmazsak kendimizi. Seyahat de var bunun içinde. Seyahat de var. Yapay zeka herkes için her aynı şeyi verecek. Tabii onu farklılaştırabilmek için biraz önce söylediğim hani entelektüel sermaye dediğimiz konulara çok daha önem vermek gerekecek önümüzdeki doğumda. Çok doğru. Yani ChatGPT'yi Tankut Tankut, şu anda bir fırtına gibi hayatımızın içinde ve şirketler GPT store dediğimiz, GPT dükkanları içerisinde özellikle içerik oluşturma, özellikle görsel ve metinsel konularda artık insan kullanmak yerine bu store'lardaki uygulamalardan faydalanıp çok akıllı çıktılar elde ediyorlar. Hatta biraz daha abartayım, reklam çalışmalarını bile... Yani bir reklam filmini oluşturmaya yetecek kadar destek alabilecekleri bir takım yapay zeka ürünleri var bu storlarda yayınlanan. Ve kullanıyor insanlar bunları. Mesela özellikle otomotiv tarafında artık otomotiv şirketleri... Otomotiv sektöründe... Chat, tabii, chat GPT'yi kullanarak araçların içine sanal asistanlar, hizmet asistanları koyuyor ve o yapay zeka altyapısının bütün imkanlarından kullanıcı için faydalanıyorlar. Dolayısıyla önümüzdeki dönem Mesela özellikle konten tarafı, içerik tarafında işte Polonya merkezi RTB House diye bir kurum Content GPT yarattı. Bunun içerisi çok zengin ve sen içerik anlamında ne tip bir ihtiyacın varsa bu altyapıyla bu altyapıyı kullanarak ilerleyebiliyorsun, ilerleyebiliyorsun kurum olarak. Ya Bir de çok affedersiniz yani fiziksel ve dijitalin de bir araya geldiği bir çağda olduğumuz için bunları görmemezlikten gelmek mümkün değil ama baktığımız zaman da aslında şu anda kullandığımız yapay zeka teknolojileri diyelim bunların hepsi daha böyle baby steps diyeceğimiz daha böyle küçük adımlarla daha böyle bebek diyebileceğimiz bir kıvamda aslında. Dediğiniz gibi içerik üretimi bir takım günlük işlerin, e, editoryal düzeltmelerin yardımcısı olarak birçok yerde kullanılıyor tabii ki bu yapay zeka ama ben e, bir e, gördüğüm kadarıyla ve okuduğum bilgiler doğrultusunda yaklaşık dünyada şu anda bu hazırlanan yapay zekanın %17'si aslında servis ediliyor. Ee, bunun geri kalan çok büyük bir yüzdesi var ve bu şu anda belki de tutuluyor. Çünkü hepsinin kullanıldığını düşünseniz yani dünya 5 günde bambaşka bir noktaya gelebiliriz yani. Yani teknolojik olarak da. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani bu yapay zeka daha ilerlemeli ve gelişmeli bence. Ve bunu geliştirecek olan bizleriz. Nitelikli konusunda uzman, eğitimli değil mi? Bizlerle gelişiyor yapay zeka. Şu anda e, kullanım oranlarına baktığınızda nasıl yaygınlık sektörlerde? Yani siz mesela Augusto olarak baktığınızda yapay zekayı ne düzeyde kullanıyorsunuz? Biz yani eee 2023 başından beri şey yapıyoruz ve adapte etmeye çalışıyoruz. Kendimizi, ekiplerimizi hani çok şöyle olabilecek bir şey değil aslında. Ama görsel yaratımında e, proje fikir alma konusunda, yazıda e, diğer taraftan yani bütün içerik şirketlerinin SEO diye Google'dan evet. e, bir search engine optimization var. Onda yeni projeler yaratmakta elimizden geldiğince kullanıyoruz. Çünkü çok zaman tasarrufu sağlayan bir şey. Ve de e talep çok yetişmek yani bunu sektörler bazında düşüneceğiniz zaman yani bir şekilde işinizi o hani günlük iş yoğunluğu vardır ya hani parantez içinde tırnak içinde hani angarya işler dediğimiz hani bir an önce yapılması gereken düzeltilmesi gereken işlere de ciddi anlamda destek oluyor. Bu da tabii elimizi hızlandırıyor. Sizlerde de özellikle bunu yaşıyoruz. Aynen. aynen. Aslında en büyük yapay zeka insan. İnsan çok komplike <laughs> ve ilk yapay zeka bence insan. Fakat insan zaman içerisinde kendisine biçilen roller, rutinler, topluluk halinde yaşamanın getirdiği bir takım kurallar ve kaidelerle beyinsel fonksiyonlarında gerileme yaşamış. Ve kendisini güçlendirecek, kendisini besleyecek, kendisini sürekli geliştirecek olan o sürekli bilgi akışını durdurmuş, bunu yıllara zamanlara sari yapmış. Ve böylece insanın yapay zeka olarak gücü, daha geride kalmış. Şimdi makineler özellikle bizim işlediğimiz verilerle e, gün be gün güçlenirken, artık öyle bir noktaya geldiler ki kendi kodlarını yazabilir, üretken yapay zeka ile kendi hizmetlerini ortaya çıkarabilir hale geldiler. Çünkü sınırsız bir veri akışı. Sağladık biz bu makinalara. Sosyal ağlardan sağladık, alışverişlerimizden, günlük yaşantımızdan, işimizden, ka MOBS kameralarımızdan. Ya aslında iz bırakıyoruz Biometrik işte. Biyometrik inanılmaz yani. izler bırakarak. En son hatta benim tezim Clubhouse'da voice yani ses verimizi de oraya vererek işi tamamladık diyorum ben <laughs> son pandemi sırasında. Ee, Neuralink biliyorsunuz beyne çip Elon Musk'ın projesi ve şu anda ilk çip yerleştirildi insan beynine bu da artık beyni de güçlendiren yani insanı da bir noktada insan iki sıfıra götüren bir güç oldu ben şimdi bir parça daha insana karşı bu çiple beraber daha heyecanlıyım çünkü insan da kendi kapasitesini bu tarz yardımlarla daha güçlü hale getirebilir diye düşünüyorum. Şimdi işte beyin... Yani böyle hani aşılardan korktuğumuz bir dönemde evet. beyine çip yerleştirmek falan tabii... Ben yani tabii buna çok açık bakıyorum geliyoruz. çünkü teknolojiyle de uğraştığım için tabii özlemin yorumları çok önemli. Trendler ne diyor onu öğrenmek lazım ama ben kendi adıma, benim fırsatım olsa ben o çipi kendime <laughs> yerleştiririm. Çünkü çok farklı bir şekilde bizi bu çağa hazırlayan bir şey gücümüzü artıran bir şey diye düşünüyorum. Beyin fonksiyonlarıyla artık cisimleri yönetebiliyor hale geleceğiz hiçbir malzeme taşımadan. Bu çok heyecan verici. Şimdi e, <laughs> Özlem Hanım programımızın son 5 dakikası içerisindeyiz. Burada sözü size veriyorum. Biraz bu trendleri konuşalım. Şimdi trendlerle ilgili bir şey söyleyeceğim. Bütün bu e, içinde yaşadığımız durumdan insanların yaklaşık yüzde yetmiş dördü ya da üst seviyede e, stres altında. O nedenle seyahatin duygusu bile değişiyor. Yani e, insanlar eskiden yeni bir yerleri görmek, keşfetmek için e, seyahat ederlerken şimdi bunun yanına çok önemli bir e, motivasyon e, şey yaptı, eklendi. Stres nedeniyle bulunduğun ortamdan kaçma. Yer değiştirme. İlla ki yeni bir yer görmek değil. Yer değiştirmek. Yani well -being için bir seyahate gittiğinizde çok fazla yer görmüyorsunuz. Ama yer değiştirme duygusu gittikçe muhtemelen bu strese de bağlı olarak artıyor. Ee, diğer taraftan seyahatler insanların yüzde altmış yaklaşık ee, daha az harcayacağım giyime, kuşama, ona buna sadece seyahati arttırabilmek için e, diyorlar. Çok önemli bir şey. E, eskiden gene aynı şeyi söyleyeceğim. Bir yerleri görmek için seyahate giderken şimdi işte Coldplay konserleri, olimpiyatlar e, gibi bir sürü şey, Andrea Bocelli konserleri bir geziler eğlence için, müzik, konser, edebiyat ve sporla özleşleşmeye başladı. Çünkü insanlar kendi dikeylerinde hoşlandıkları şeyin bir parçası olmak istiyorlar. Bireyselleşmenin yani, de göstergesi aynen, bu. deneyim onlar için çok daha önemli. Yani ben 8. ceketimi aldığımda çok mutlu olmuyorum ama hani binlerce Coldplay seven bir insanlarla orada onu canlı hissetmek once in a lifetime yani hayatta bir kere evet. olabilecek bir deneyim gibi bakıyor. Ondan sonra diğer taraftan e, şey spa ve wellness, gene strese bağlı olarak bence spa ve wellness çok artmış durumda. İnsanlar gittikleri yerlerde artık turist olmak değil, lokal dünyanın bir parçası olmak istiyorlar. Yani onun için hep birçoğumuzun hazırladığı klasik rehberlerin yanında mesela sizin İstanbul'unuzu ya da Zehra'nın İstanbul'unu turistler çok merak ediyor, lokal gibi yaşamak istiyor. Hani bütçe idareli kullanacağım, seyahat edeceğim diyenler var. Gastronomi adeta yeni bir din yani gastronomi uğruna, yemek yemek uğruna hani herkes daha önce yapmadığı e, şeyleri yapıyor, çılgınlıkları yapıyor. E, orada da e, birçok şey var. Tabii ki sürdürülebilirliğin etkisinin en çok göründüğü yerlerden bir tanesi gastronomi sektörü. E, gastronomiyle seyahat birleşip şeflerle birlikte seyahat hmm. etmek. Yemek yemek çok önemli hale şey yapıyor geliyor sanat bu işin neresinde efendim sanat sanat, sanat neresinde ben Picasso'nun şu sözüne çok inanıyorum hatta bizim Augusto'da bir art komünitesi de var Picasso şöyle diyor sanat insanı günlük hayatın tozundan kirinden uzaklaştır diyor. Hepimiz o kadar çamur içindeyiz ki bence sanata her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Ee, benim inancım şu, trendleri söylemeden önce önümüzdeki 5 yıl içinde yolu bir şekilde sanattan geçmeyecek markalar düşüşe geçecek. Hmm, ee, gerçekten Önemli. gerçekten inanılmaz ben de çok inanıyorum inanılmaz buna. bir e, yatırım olacak oraya. Sanatta ne değişiyor? E, bütün aslında dünyada dopamin kalır dediğimiz hani canlı renkler hayat siyah beyaza döndükçe dopamin kalır dediğimiz canlı renkler sanatçıları da etkilemiş durumda yani bu bilinçli bir tercih mi yoksa içlerinden bir isyan mı siyah beyaz yaşama bilemiyorum ee, diğer taraftan hani bu e, büyük müzelerde gördüğümüz dev eserler yerini küçük ama çoklu eserlere bırakıyor. Çünkü e, sanerleştikçe evler küçüldükçe Aileler de küçülüyor. Aileler de küçüldükçe diğer taraftan e, medyumlar e, çok artıyor. Yani eskiden sadece resim bilirdik, heykel bilirdik. Şimdi enstalasyonlar, dijital sanat, işte tekstil sanatı hayatımıza çılgın bir şekilde girmiş durumda tekstil sanatı. Bunların hepsi e, böyle küçük küçük tentlerden e, dokunduğumuz şeyler. Valla Özlem Hanım çok teşekkür ediyorum. E, programa her şeyi sığdırmak mümkün değil tabii. E, önümüzdeki süreçte yeniden bir araya gelmeyi dileyeceğim. Ben küçük bir söz istiyorum Tankut. Lütfen. E, ben çok reklam arkası buyurun. programının e, eskilerindenim ve sevgili duayen dostum Ender Merter'le çok kez bu burayı paylaştım. E, bence bu dünyanın çok e, önemli isimlerinden birisi Ender Merter. Hem dostum olması hem bu kadar duayen olması ve bir yandan da tabii ki e, e, seni de destekleyerek arkadan sana da bu programı e, verebiliyor olması çok büyük bir şey. Ben buradan ona çok sevgi göndermek, selam göndermek çok istiyorum müsaade edersen. Tabii ki. Ne kadar güzel. Benim için de bambaşka bir his ve duygu tabii sizlerden bunları çok duyuyor Çok kıymetlidir. Olmak. Sağ olun. Bizi zaten gözü hep üstümüzde şu anda <laughs> izliyor bizleri. Çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür, ederiz. Çok sağ olun. Ee, yeniden bir program yapmayı diliyorum sizlerle. Keyifle. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler bugün 2024'e dair önemli trendler ve bir takım konulardan, sektörlerden bahsettik sizlere. Kendinize iyi bakın. Hafta yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.